Abi merhaba, ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın Uğur?
Ben de iyiyim. Sende bir değişiklik görüyorum.
Evet. Sözümü dinle diye sakal bıraktım.
<laughs> Senin sakalın olmasa da dinliyoruz abi. Hiç problem değil.
Vay.
Yakışmış.
Biraz dinlensin yüzüm istedim. Bir de küçük bir rolüm olacak gelecek dönemde.
Aa, ne gibi? Sürpriz mi?
2023 sonbaharında izlersin. <laughs> Gerçekten.
Beğendim ama güzel.
Teşekkür ederim.
Sokak jargonuyla da eğer <laughs> anlatmam gerekirse.
<laughs>
<laughs>
Evet, hayatımda ilk defa böyle çıkıyorum ekran karşısına.
Evet, alışık değiliz ama gerçekten güzel, karizmatik oldun diyeyim ve biraz artık olaylara gireyim.
Evet. Sinemaya giriyorum yavaş yavaş o bakımdan. Her şey rol için.
Bu arada sinema demişken normalde ben en sonda söylemeyi planlıyordum ama çok değerli sanatçı Cüneyt Arkın aramızdan ayrıldı. 85 yaşındaydı kendisi. Biz tabii bu videoyu çekerken günler biraz daha öncesinde oluyor. Muhakkak izleyicilerimiz de bunun farkındadır. Ben yaklaşık yarım saat önce gördüm ve çok üzüldüm. Her ne kadar video başlarken enerjimi toplamaya çalışsam da ama bir de bir realite var. Yaşanmışlıklar, hayat çok değerli bir sanatçıydı, sinemacıydı. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Yakınlarına da başsağlığı diliyorum.
Çocukluğumun bir kısmı Yedikule'de geçti. Yedikule surlarını bilir izleyicilerimiz. O surların arasında çok top oynadık. O surların arasında çok Cüneyt Arkın olduk. O dönem sinemalarda Cüneyt Arkın'ın filmleri çok izlenirdi. Cüneyt Arkın Bizans'a karşı Malkoçoğlu, Cüneyt Arkın Bizans'a karşı Kara Murat, Battal'ın oğlu bir kahraman olarak hep karşımızda olurdu. Biz de özellikle Yedikule'deki sur içi vardır. Oradaki merdivenlerden elimize bir tahta kılıç geçirerek Bizans askerlerinin ya da daha doğru tabirle Doğu Roma askerlerinin üzerine atlardık. Hepimiz birer Cüneyt Arkın'dık. Aşk filmlerinin gerçekten unutulmaz jönlerinden birisiydi. Suçlularla mücadele eden oydu. Öğretmen Kemal oydu. Aslında 1960'lı 70'li yılların, 80'li yılların sembol ismiydi. Doğruluğun timsaliydi Cüneyt Arkın. Doktordu. Doktorluk yapmadı çok fazla. Biz onu Fahrettin Cürekli Batur olarak yıllar sonra öğrendik. Cüneyt Arkın aslında sahne ismiydi ama o Cüneyt Arkın olarak aramızdan ayrıldı. Bir süre önce Fatma Girik'in vefatından sonra söyledikleri kulaklarımda. Şimdi Fatma Girik'e kavuştu. Yeşil gözlerle mavi gözler buluştular. Çok üzgünüm gerçekten. Çocukluğumuz, mahallenin en yakışıklı abisini kaybettik. Doğu Roma'nın korkulu rüyası, suçluların amansız düşmanıydı. Nur içinde yatsın Cüneyt Arkın. Fatma Girik'i kaybettik, Cüneyt Arkın'ı kaybettik. Kemal Sunal'ı, Halit Akçatepe'yi, Münir Özkul'u, Adile Naşit'i hayatımızın bir kısmına imza atan insandır. Ama çok ilginçtir ki Günümüzde yapılan bütün filmler, sinema eserleri unutuluyor. O dönem yapılanların hiçbirisi unutulmuyor. Ruhları şad olsun. Allah rahmet eylesin.
Amin. Fatma Girik hayatını kaybedince Cüneyt Arkın canlı yayına bağlanıp hüngür hüngür ağlamıştı. O günü hatırlıyorum. Allah rahmet eylesin tekrardan. Peki spor gündemine yavaş yavaş geçmek gerekirse hatta şöyle bir başlangıç yapalım abi dilersen. 96. Gazi Koşusu 26 Haziran'da start almıştı ve Özcan Yıldırım başarılı jokey şampiyon oldu. Secret Power'la bir dişi Safkan'la kazandı yarışı. Ben Veli Efendi Hipodromu'ndaydım. Oradaki atmosferi yaşamak da bence çok güzeldi. Hatta Özcan Yıldırım'la da bir röportaj yaptım. O günü anlatan, oradaki ambiyansı, atmosferi içeren, bütün detay görüntülerini içeren bir video da yaptık. İsteyenler Spor Arena YouTube kanalında bunu da izleyebilirler. Sen dışarıdan gördün, gelemedin biliyorum.
Nasıl gördüm?
Nasıl buldun abi? Gazi ile ilgili birkaç cümle alabilir miyim senden?
Tanıdığım herkes oradaydı. Demek ki İstanbul'daki herkesi toplamayı başarmışlar. Tebrik ederim. Çocukluğumda çok gittim tabii ki. Biz Yedikule Yeşilköy çocuğuyuz. Yani oraların çocuğuyuz. Oradaki her şeyi rahmetli babam gösterdi bana. O muazzam kalabalıkları, o şık insanları hatırlıyorum. Orada yapılan piknikleri hatırlıyorum. Altılı oynayanları hatırlıyorum. İlk oynadığım altılıda tuttuğum iki atın son iki gelmesini hatırlıyorum, <laughs> hiç unutmadım. Gazi koşusu olduğu zaman biz arabayla oraya giderken Yeşilköy'den niye Gazi koşusu diye babama sorduğumu hatırlıyorum. O da Mustafa Kemal Atatürk için bu koşu yapılıyor. O yüzden çok özel dediğini hatırlıyorum. İkisi de nur içinde yatsın. Güzel. Yani Türkiye'de Türkiye atçılığı için çok özel bir iş Veli Efendi'deki bu organizasyon. Muazzam da bir kalabalık varmış. Geçmişteki kadar lezzetli miydi orada yarış izlemek onu bilemiyorum ama benim ruhum Formula 1'den dolayı yarışa çok kaydığı için dolayısıyla at yarışını da başka bir yerde tutarım. İngiltere'de zaman zaman bulunma şansım oldu. Orada çok takip ederdim. Tabii orada daha büyük bir sektör haline gelmiş durumda. Umarım Türk atçılığı için de bundan sonraki dönem daha da renkli olur. Tabii biz her zaman Forever Bold Pilot diyeceğiz. Çünkü en iyi anılarımızı Bold Pilot'la <laughs> paylaştık ya da Bold Pilot hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadık. Tabii ki Özcan Yıldırım'ı da tebrik ederim. Secret Power'da sanıyorum yarım kilo havuç ödül olarak almış. Afiyetler olsun. Harika tayımıza. Genç bir tay anladığım kadarıyla. Yani genç bir at anladığım kadarıyla.
Bir prenses, Özcan Yıldırım'ın deyimiyle.
Prenses. Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok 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 güzel, keyifli. Bu tip geleneksel organizasyonlar 96 yıldır Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına düzenleniyor. Herkesin eline sağlık. Şahane bir iş yaptılar.
Aynen öyle. 1927'den bu yana devam ediyor. Peki o zaman gündemin hızlı kulüplerinden Galatasaray'la futbola giriş yapalım dilersen.
Bu arada Cüneyt abi, rahmetli Cüneyt Arkın da çok iyi ata binerdi. Türk sinemasının en iyi ata binen ismiydi Cüneyt Arkın. Onu da belirtelim burada. Madem konuyu Cüneyt abiyle açtık.
Evet, tabii sıfır dublör.
Tabii kesinlikle.
Her şeyde kendisi.
Bir de çıplak binerdi ata. Dört nala, tırıs hepsi her şekilde.
Dublör kullanmamak bence de abi o farklı bir şey mesela. Hani yurt dışında düşünüyorum, Tom Cruise hiç kullanmaz bildiğim kadarıyla. Bizde de Cüneyt Arkın.
Russell Crowe'un da aynı şekilde çok iyi bir at binicisi olduğunu Yılmaz Erdoğan'ın anlatımlarından hatırlıyorum. Yani onun bir tekniği var. Onu o kadar filmde oynadıktan sonra Cüneyt abi çok iyi beceriyordu, başarıyordu. <laughs> Zaten efsane böyle olmuyor. Bu arada da bir Cüneyt Arkın demişken Galatasaray'a geçmeden önce. Cüneyt Arkın bugün o gençliğiyle bugün yaşasa değil Türkiye'nin dünya sinemasının jönü olur. Tam değeri karşılığı verilememiş bir isimdir. Keşke Türkiye'nin sinema tekniği, sinemacılık, yapımcılık onun zamanında biraz daha ileride olabilseydi. Bambaşka bir yere evrilebilirdi. Muazzam bir karakter oyuncusuydu.
Kesinlikle.
Yani dönüp dönüp oraya geliyorum.
Yok yok, aslında valla ben de konuşmak istiyorum. Yani Türk sinemasının Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncası da hepsine zamanında sorulmuş en yakışıklı aktör size göre kimdi diye, hepsi Cüneyt Arkın diyordu.
Açık ara.
Yani Tarık Akan veya Kadir İnanır demiyorlardı. Ben şaşırıyordum hatta biraz ama evet, Cüneyt Arkın gerçekten o dönemlerde yani endamıyla, bakışlarıyla, gözleriyle, saçlarıyla her bakımdan çok iyiymiş.
Kadınların gözünden nasıl görüldüğünü bilmiyorum. Tarık Akan da yakışıklı adamdı ama yani Cüneyt Arkın çok özel.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Ben biraz Tarık Akan'ı ekstra sevdiğim için. Peki.
Evet, hepsinin ayrı bir karizması vardı. Nur içinde yatsınlar.
Aynen öyle. Peki o zaman Tarık Akan'dan şöyle çok farklı bir yere geçiyorum.
Galatasaray.
Anderson Talisca demek istiyorum sana. Galatasaray ve Anderson Talisca uzun süredir söylentiler, iddialar vardı ama resmi ilk girişim Galatasaray'dan geldi abi.
Oluyor mu? Kim diyor bunu?
Bunu Hürriyet Gazetesi diyor.
Hı.
Ve sanırım kiralama formülü gibi bir şey konuşuluyor ama Talisca'nın maaşı çok yüksek. Yıllık 8,5 milyon euro alıyor bildiğim kadarıyla. Galatasaray bu kadar maaşı karşılayamayacağına göre
Yani bilemiyorum artık, ben artık bu hikayeden koptum. 139-140 milyon euro bir dolar bir para alacaksınız havuzdan. Onun dışında çok da fazla bir geliriniz yok şimdi. Ama acayip acayip rakamlar ödüyorsunuz. Özellikle Galatasaray'ın ödediği rakamlarla ilgili spekülasyonlar var. Ben bir şey demeyeceğim. Çünkü dediğin zaman Fener'de onu aldı ona bir şey dedim mi? Beşiktaş'ta aldı ona bir şey dedim mi diyorlar. Demişsen bile dememiş gibi hissettiriyorlar seni. Talisca gelirse büyük iş yapar Galatasaray. Çok büyük iş yapar Talisca. Türk standartları çok üzerinde bir oyuncu ama 8,5 milyon euro maaş falan öyle kolay işler değil bunlar. Hani yarı yarıyaymış galiba. Siz yarısını ödeyin, biz yarısını ödeyelim.
haberde öyle geçiyor.
Talisca kurtulunmak istenen bir adamsa bir şekilde anlaşabilirler. Böylece Gedson Fernandes'in rövanşı niteliğinde bir hareket olabilir. Zaten kulüpler yıllardan beri anlatıyorum. Birbirlerine nasıl racon keseriz, nasıl Kurtlar Vadisi'ne çeviririz Türk futbolunu o dertteler. Racon kestik, karakter attık, indirdik. Bunlarla olmaz. Ya. Zaten batışı bu getirdi. Ama hani Talisca ile şampiyonluk anahtarlarından birini daha cebine koymuş oluyorsun. Biri çalışmazsa o çok ciddi şekilde çalıştırır. Beşiktaş'ı çeyrek finalist yapan adamlardan biridir Talisca. Hani Gomez'dir, şudur budur konuşulur ama Talisca en kritik alanlarda kilidi açmıştır. Şenol Güneş'i de Şenol Güneş yapan isimlerden birisidir Talisca. Daha hızlı gitmesini sağlayan isimlerden birisidir Talisca.
Ve büyük fark yaratır. Gelir mi bilmiyorum ama şu ekonomik şartlarda çok kolay gözükmüyor.
Fenerbahçe ve Beşiktaş'la ile ilgili de iddialar vardı ama benim ortak görüşüm Talisca kime gelirse şampiyonluk konusunda o takımı öne geçirir.
Yani tabii ki.
Biraz iddialı bir yorum olabilir ama öyle.
Yo, çok doğru. Çok, çok doğru. Yani Hagi'nin ve Alex'in bu ülkede, Sergen Yalçın'ın bu ülkede futbolcu olarak yaptıkları etkinin bir benzerini yapmıştır.
Her şeyi yapabiliyor.
Yine yapar. Yani öyle bir adam. Düşünebiliyor musun? Hani üçlükleri çok iyi bir basketçi gibi düşün. Üçlükleri iyi. Kitlendiğin yerde dışarıdan tak tak atıyor. Geçen sene Beşiktaş kaç tane serbest vuruş kullandı? Hepsi baraja takıldı. Ya da direğe gitti. Talisca olsaydı, yarısını atsaydı Beşiktaş sezonu şampiyon bitirirdi. Galatasaray geçen sene duran toplarda, yani 2 senedir duran toplarda neredeyse yokları oynuyor. Talisca öyle bir top keser ki çarptırarak gol attırır. Dolayısıyla hani topunuzla tüfeğinizle Talisca gelmek istiyorsa almak istersiniz.
Duran toplar deyince aklıma geldi. Geçtiğimiz günlerde İlhan Palut'la konuştum. Abdülkerim Bardakçı transferiyle ilgili yorum rica etmiştim hocadan. Sağ olsun kırmadı beni. Ve şey dedi, hani Galatasaray gibi büyük takımlar çok fazla duran top kullanıyor. Abdülkerim de sadece bu yüzden 5-10 gol arasını görebilir dedi abi.
Ömer Erdoğan'ın Bursaspor şampiyonluğundaki payını hatırlarsın. Bir stoperdi Ömer Erdoğan. Gerçi o Bursaspor takımında sağ bek, sol bek, stoper, orta saha, 6 numara, 8 numara herkes gol atıyordu. Ömer Erdoğan'ın çok kritik golleri vardı. Ömer Erdoğan bir model olarak o dönem Türk futbolunda parladı. İbrahim Öztürk, Ömer Erdoğan ikisi. İbrahim Öztürk geçen seneye kadar oynuyordu, 42 yaşına kadar. Belki bu sene de oynar, bilemiyorum. Dolayısıyla Abdülkerim Bardakçı'da da o havayı hoca çok net bir şekilde anlatmış, hissedebiliyoruz. Ama iyi orta gelmesi lazım. İşte Talisca iyi orta yaparsa vurur. Talisca'yı alırsan tabii ki. Diyorsa iyi bir transfer yaptı. Rakam çok konuşuluyor. İşte şu kadar pahalı, bu kadar pahalı. İşte Beşiktaş, Fenerbahçe'de elinden aldı, şudur budur. Meseleye öyle bakmamak lazım. Yerli savunma oyuncusunun çok değerli olduğu bir dönem. Benim onunla ilgili sadece şöyle bir kafamda karışıklık var. Hani bütün kariyerini takip etmiş bir insan değilim tabii ki Abdülkerim Bardakçı'nın. Ama 7 sene üst üste farklı yerlere kiralanmış. Neden acaba? Bilmiyorum. Yani istikrarlı olarak bir takımda sürekli olarak oynamamış. Ona biraz. Ama 27-28 yaşında bence bir stoper için ideal bir yaşta. 5 sene üst düzey futbol oynar. Hatta 6 sene üst düzey futbol oynar. İyi bakarsa kendine. İstanbul zordur. İstanbul'da yaşamak da zordur. Büyük takımda çalışmak da çok kolay değildir. İlgi odağı olmak, ilgiyle birlikte yaşamak, toplumdan saklanarak yol almak, bunlar kolay şeyler değil. Başarılar dilerim genç kardeşimize.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyorsun.
Peki Beşiktaş'a geçersek, Beşiktaş'ta şimdi biraz yerli konusunda hamleler var. Mesela Adana Demirspor'dan Tayyip Talha Sanuç, Tayfur Bingöl isimleri en çok öne çıkan futbolcular oldu. Keza Weghorst konusunda da artık son aşamaya gelindi. 2 hafta önce oyuncudan net bir cevap gelmedi. Beşiktaş bu transferi askıya alabilir demiştim ama sanırım oradaki pürüzler de giderildi, artık son aşamada. Belki de bu video izlenirken Weghorst Beşiktaş için İstanbul'a gelmiş olacak abi. Bu 3 transferi ve Beşiktaş'ın genel transfer politikasını ve şu anki durumunu nasıl değerlendirirsin?
Bence çok doğru adımlar attılar. Bir kere en önemli futbol, Türk futbolunun en önemli isimlerden birisi 9 numaranın kim olacağı. İyi bir 9 numaraya ihtiyacı. Weghorst gelirse Beşiktaş en iyi 9 numaranın sahibi olacak. Fenerbahçe'de o anlamda bir 9 numara yok. Galatasaray'da yok. Yani Weghorst başka bir klasman. Üst klasman. Yani geçen sene Batshuayi de üst klasman olarak geldi. Ne yaptı diyeceksin ama Weghorst başka bir adam. Dolayısıyla bir Gomez etkisi yaratacağı kanaatindeyim. Havadan atacağın toplar, yerden atacağın toplar, onu tamamlayacak 10 numaraya veya kanat forvetine vereceği paslar, dinamizmi, Hollandalı genetiği onu Beşiktaş için de Türk futbolu için de önemli bir silah haline getiriyor. Geçenlerde bir video izledim. Gomez'in attığı gollerle Weghorst'un attığı golleri birbirleriyle montajlayarak anlatmışlar. Gomez'in attığı gollerin hemen hemen aynılarını o da atmış. Dolayısıyla yeni bir Gomez dalgası geliyor. Muleko geçen sene biz Kasımpaşa'da onu izledik. Gerçekten çok yetenekli bir futbolcu. Bir kanada onu koyacaklar Beşiktaşlar. Bir tarafta da Ghezzal'ı koyacaklar. Arkaya da Gedson Fernandes'i koyacaklar. Ön taraf gerçekten yıldırıcı bir hat oluşturacak. Bu çok iyi. Saiss, yani biliyorsun Vida'ya çok fazla belli bir süreden sonra sempati duymuyordum. Saiss onun yerini kapatacak bir isim. Montero'yu beğenmiyorlar ama yani Montero da gelişiyor kendisi. Montero da orada. Necip orada iş yapabiliyor. Dolayısıyla stoper hattına belki bir iyi yerli alabilirler. İşte Adana Demirsporlu Tayyip'ten bahsediyorsun ki evet fevkalade büyük bir adım olur. Tayfur gönüllü. Yani oynamak istiyor, Beşiktaş'ta olmak istiyor. O da 20 yaşlarının sonuna doğru gelmiş. 21, 28 yaşında.
28 galiba, hatta 29.
Gönüllü geldiğin yerde yüreğinle top oynarsın yani. Gönüllü biraz da para dışında oynarsın. İyi bir tamamlayıcı oyuncu olur. Kalede Ersin Destanoğlu devam edecek kanaatimce. Rıdvan'ın durumunu bilmiyoruz. İyi bir sol bek getirmek zorundalar oraya. Umut Meraş'la yetmez. Beşiktaş bence sağlıklı devam ediyor yoluna. Cenk Tosun'la anlaştıklarıyla ilgili haberler de var. Cenk Tosun, Weghorst, Gomez, Cenk efekti de yaratabilir. Yani yorganına göre ayağını uzatmakta fayda var. Çok net. Ama hani Valerien Ismael, Jesus ve Okan Buruk denildiğinde Jesus ve Okan Buruk Valerien İsmail'i gölgelerler mi sorusu ve tartışması bundan sonra yapılacaktır mutlaka.
Evet.
Mutlaka yapılacaktır. Çünkü Okan Buruk da şampiyon bir hoca olarak burada. Galatasaray dinamiklerini bilen bir hoca olarak burada. İstenerek getirilen bir hoca olarak burada. Ve ilk açıklamaları da iddialı. Takımı güveniyor.
Çok da mutlu görünüyor.
Ayakları sağlam yere basıyor. İşine sadık bir adam. O bakımdan Jesus aynı şekilde önemli bir karizma. Oynattığı hazırlık maçlarında Neler yapabileceğini gösteriyor takıma bundan sonra. Beşiktaş rakiplerine göre transfer konusunda doğru adımlar attığı kanaatimce. Olumsuz bir şey söyleyemem.
Sabah gelirken Emre Mor'un eski menajeri Muzi Özcan'ın açıklamalarını okudum. Emre Mor Galatasaray'a transfer olurken ben onu Fenerbahçe'ye götürmek istemiştim. Ama o Fatih Terim var diye Galatasaray'ı tercih etti. Eğer Fenerbahçe'ye gitseydi şu an çok daha başka bir seviyede olabilirdi şeklinde bir açıklama yapmış. Yeniden hani o 4 sene önce konuştuğumuz çocuk sence olabilir mi abi? Bunu hayal ettirebiliyor mu Fenerbahçe camiasına, taraftarına? Sen nasıl yaklaşıyorsun bu olaya?
Volkan Demirel onunla çalıştı. Sonuçta futbol adamı Volkan Demirel. Emre Mor'la alakalı bundan 3-4 ay önce bir açıklama yapmıştı ve bu açıklamada demişti ki Emre Mor çok önemli bir oyuncu. Bütün yeteneklerini sıralayarak bu yetenekleri satın aldı Fenerbahçe. Buraya kadar çok iyi. Ön tarafta hızlı bir takım olacaklar. Bütün oyunculara bakarsan
Bruma, Lincoln, Emre Mor.
Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu, ön taraf
Tabii. Kalırsa Valencia.
Valencia'yı başka tarafta değerlendir. Yani çok iyi bir ön taraf oluşturuyor. Sadece Emre Mor'un zor bir karakter olduğu, çok yola gelen bir adam olmadığı, grup psikolojisinin çok iyi olmadığı, ortak iş yapma kültürü konusunda problemlerinin olduğu bir takım insanlar tarafından eleştiriliyor. Orada da Jorge Jesus'a düşüyor iş. Artı yaşı da belli bir noktaya geldi. Olgunlaşmak zorunda. Yani ergenliği attı. Ne büyük futbolcu olduğunu hatırlıyoruz. Antalya'da bir milli maçta inanılmaz top oynamıştı. Ve Türkiye çok fazla Emre Mor'u bilmiyordu. Hatırlıyorum işte o dönem işte 1500 tane Twitter'da takipçisi vardı. Birdenbire 50 bine çıktı o gece. Birdenbire şöhret oldu. Bu şöhreti çok kolay kaldıramaz. Birdenbire paraya ulaştığın zaman ergen gibi bir adamsan çok kolay bunu yönetemezsin. Umarım iyi olur. Yani onu keyifle izlemek isteriz. Ben futbol izlemek istiyorum ya. Yani Türkiye'de yayıncılık da şeye gidiyor, amigoluğa gidiyor. Tuttuğun takımın yağcılığına doğru gidiyor. Ama ben futbol izlemek istiyorum artık. Yani bu konuda konuşmak istiyorum. Futbol üzerinde. Yani hepsi heyecanlandırıyor beni. Sezon sonunda bıraktığımız yerde bu lig izlenmez diyordum. Yenilenmeyle birlikte evet heyecan verici şeyler olacak diye düşünüyorum. Fevkalade güzel bir yere gidiyor. Tabii bu senenin bence en büyük problemi şu olacak. Pro lisanslı teknik direktör meselesi. Yani pro lisanslı teknik direktörler değil, eski futbolcular, işte oynarken takımın başına getirilen isimler falan.
Şu anda 3 tane Süper Lig'de pro lisansı olmayan hoca var. Osman Zeki Korkmaz, Emre Belözoğlu, Nuri Şahin.
Artacak.
Mesela İlhan Palut gibi, Hakan Keleş gibi hocalar geçtiğimiz sezonu pro lisans kursuna gittikleri için kursiyer olarak o haklardan yararlanarak tamamladılar ve basın toplantılarına çıkabilmişlerdi.
Evet.
Ama şu anda net şekilde pro lisansı olmayan 3 antrenör: Nuri Hoca, Emre Hoca, Osman Zeki Korkmaz Hoca.
Bence kaldırsınlar pro lisans hikayesi. Tabii UEFA buna izin vermez. FIFA, UEFA olmaz ama bir tuhaf ya. Ondan kurtulmak lazım. Çok tuhaf geliyor bana.
Ligin hocası konuşamıyor, konuşmuyor. Takımı yönetebiliyor ama orada konuşamıyor filan. Bu büyük bir problem bana kalırsa, çok hoş değil.
Evet.
Tatsız.
Gerçekten öyle abi.
Dilini değiştirmek lazım ligin biraz. Bu arada Türkiye Futbol Federasyonu sosyal medya hesapları açmaya karar vermiş.
Alt ligler içinde.
Alt ligler için, Süper Lig için, yani Instagram.
Çok geç kalınmış bir hamle.
Tabii tabii.
O resmi siteyi de bir güncellesinler ya. Oraya bir tasarımcı, bir grafiker falan bir şeyler. Gerçekten abi dilimizde tüy bitti.
Yapmıyorlar.
Bilerek çok keskin ifadeler kullanıyorum da artık bunun kaba olacak bir tarafı da kalmadı yani.
Bu şey... Yo, hayır. Bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir başkanı ve yönetimi var değil mi? Genel sekreteri, şusu busu. Ama bizim Türkiye Futbol Federasyonu. Biz çocukken de milli takımı tutuyorduk.
Aynen öyle.
Bu yaşa geldik, milli takım için aynı tutkudayız. Çocuklar şimdi öyle. Ya milli takım hepimizin. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon tamam tutanların ama bu hepimizin milli takımı. Ve hepimizin federasyonu. Ve herkes söylüyor ve yapmıyorlar. Ya inatlaşıyorlar ki ben öyle düşünüyorum ya da bakmıyorlar medyadan olup bittiğine. Allah rızası için ya. Yani ne paradır ki? Bakın İngiltere Premier Ligi'ne, bakın Almanya Ligi'ne, bakın İtalya'ya, İspanya'ya, şuraya buraya bir bakın. Yakışıyor mu ya? Yani hakikaten yakışmıyor. Yani o yüzden bari bu sene yapın yani. Ne yapıyor o kadar insan Riva'ya giriyor, sabah akşam çıkıyorlar. Ne iş yapılıyor yani? Daktiloyla yazı mı yazıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sonra oturup kahve içip konuşuyorsunuz. İşte ona yazı, oradan telefon, onu ayarla falan. 21. yüzyıldayız. <laughs> Çok gülesim var vallahi.
Katılıyorum abi.
Kızmasınlar, gerçekten kızmasınlar. Yeni federasyon başkanı sonuçta bir iş adamı. Kendi şirketlerinin internet sitelerinin ne kadar özel olduğunu düşünebilirsiniz ve düzenli olduğunu düşünebilirsiniz. Hepsiyle özellikle ilgilendiğini düşünebilirsiniz. Türkiye Futbol Federasyonu'nun, Türk milli takımının bütün hatıra ürünlerini ürettiği ve e-ticaretle pazarladığı bir başka sitesinin de olması lazım. 2002 Dünya Üçüncüsü milli takımla ilgili yüzlerce hediye yapabilirsiniz. 96 Avrupa Şampiyonası ile ilgili yapabilirsiniz. Lefter'le, Metin Oktay'la ilgili yapabilirsiniz. Copyright'lar söz konusuysa bunları satın alabilirsiniz. Milli takım ilişkisini bayraklar, atkılar, küçük plastik bebekler, oyuncaklar, aklınıza gelebilecek her türlü materyal üzerinden kurabilirsiniz. İlla büyük bir sponsorun girip bir şarkı yaptırması, bedava forma mı dağıtması gerekiyor? Bunları istiyorum ben Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Ne olur bunları yapın. Yani birini bulun, yaptırın bunları. Çok basit fikirler bunlar. Ama kimsenin çalışmak istemediği bir ortam yani. Herkes maaşımı alayım, maaşım yattı mı tamam, yerim garanti mi eyvallah.
Herkesin gelmek istediği ama çalışmak istemediği bir ortam. Peki.
Yapılabilir bu ya, yani yapılabilir.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim değerli kardeşim.
Ağzına sağlık. Var mı bir mesajın, ekleyeceğim bir şey?
Hakan'a bir mesajım var.
Hakan abi var mı?
<laughs> Hakan'a bir mesajım var.
<laughs>
Hakan. Buyur abi. Hadi ben kaçtım.